Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte e, bilgisayardan Gota io oynuyoruz. E, yanımda kuzenim var. Kuzenimle oynayacağız. Kuzenim nasılsın? Seyit.
İyiyim. Sen nasılsın?
Bir kuzenim daha var arkadaşlar, Ömer. Ama o sesi çıkmıyor şu an. Bugün sizinle birlikte Gota io oynuyoruz. Kaç saattir şu kamerayı kurmaktan yoruldum ya. Evet, şimdi başlıyoruz. Seyit başla. Şu an Seyit oynuyor arkadaşlar. Ben oynamıyorum. Arkadaşlar ben misafirliğe geldim. Ee, Seyit'le kuzenlerime. Şimdi bakalım. Arkadaşlar Goto Agario da gelmesini istiyorsanız e, videoyu beğenmeyi unutmayınız. İyi oyunlarını e, iyi oyunlarını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya güzel bir like gelirse e, kuzenimle biz bir video daha çekeceğiz. Evet. Birazdan ben de oynayacağım arkadaşlar.
Bakın kim daha iyi oynuyor diye.
Hı hı. Evet. iki üç dakika bende olsun, tamam mı? iki üç dakika sonra.
Tamam. iki üç dakika kala.
Evet. Normalde ekran görüntüsü bilgisayarda olacaktı ama
Olmadı.
evet. Evet şimdi evet şu an birinci iki. <laughs> Birinci iki.
Çok komikti.
Evet. Arkadaşlar bizim karakter Kiki. Biraz yaklaştırsam mıydım? Ha?
O zaman ben niye kuruyorum?
Arkadaşlar iki üç dakika sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sadece bir ortaklaşı ortağımızı değiştirdik.
beş dakika. beş dakikada bitiriyoruz videoyu. Evet arkadaşlar. Öldükten sonra bende.
Çok komik.
Yo, bende gerçekten de. beş dakika sonra bende, beş dakika sonra. Evet.
Videoyu durdurup geleceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik yine.
Yeni bir yarışma bulduk. Kim ortaksız daha büyük olursa o kazanacak.
Şey, biraz daha zaten bende olacak. Bilgisayarda yayın gözükmüş olmaz. <laughs>
Çok komik.
Bir hafta kalıyoruz.
Evet arkadaşlar, iki hafta kalıyorlarmış. Duydunuz.
Bir haftada güzel bir video var. Bir hafta ama.
Bir hafta sonra video patlaması gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bir haftadır video atmıyorum.
Evet arkadaşlar, bu gözlerden kaçmadı bir türlü.
Instagram'dan beni takip etmeyi ve kanalıma abone olursanız sevinirim.
Beni de Instagram'dan takip edin arkadaşlar.
Seyit Ahmet Toprak.
Hayır değil ama neyse.
No. Toprak Seyit Ahmet.
Hayır bu da değil.
Hadi kaç dakika oldu?
Bakalım hacı.
beş, dört dakika şu. Evet. Yemedi. He. Kaç kaç kaç.
Seni yiyeceğim babuş. Babuş.
Kaç oldu?
Oğlum.
Düşünsene birinci oluyormuşum.
Oğlum. Bak. Oğlum sizi yiyeceğim.
Adamla konuştum.
Hangi adam?
Öldüğünde ben de. Evet bize. Hadi bak. Oğlum hani.
Tamam. Kaç dakika sürecek bu video? Beş dakika vereceğim sana, on dakika boyunca.
O zaman o zaman biz sonra yine beraber öldüğümüzde.
Ben sana söyleyeyim.
Hadi evet.
Hadi evet.
Hayır hayır hayır.
Ama abi böyle büyümek yok. Bak ben beş bin dört yüz sekiz. Hatta beş bin dört yüz on.
Nur. Sen nereden görüyordun ya?
Buradan görüyorum.
Ha.
Buradan şöyle böyle görüyorum işte.
Ha. Pa pa pa.
Papa papa.
Like atmayı unutmayın.
Ya ben ölmeyeceğim için.
Arkadaşlar e, üç, otuz aboneye az kaldı. otuz aboneye güzel bir video yine gelecek.
O yüzden like atmayın.
Bölgünde ben de. Adama da dalarsın.
Dalarım ama ölürüm.
Aldım.
Uy.
Ah bak daha demin davransaydın erken.
Davransaydım davranmış olurdum. Uy.
Zıplama.
Ölmedim. Ölmeyeceğiz de.
Adam ortak atabilir ha.
Ortak atabilirim, evet.
<laughs> Şey şansı. <laughs> Ya.
Ölmedim, ölmedim. Evet arkadaşlar, hala büyüyorum.
Hala ölmedi. Bakalım ben nasıl olacağım.
Acaba sıra sana geçecek mi?
Hmm.
<coughs> Korona olduk. O yüzden bu videoya like atmayın. Neden? Korona oldum. Neden korona oldum?
Dur bir ya.
Hastalandım diye.
Şu an saçmaladım fark etmedim. <laughs> Ya. Hala ölmedi.
Evet arkadaşlar, ölmeyeceğim de. Acaba ne zaman alacak?
Üçlü kuzenin grubunu istiyorsanız üçlü kuzen grubu gelir.
Evet arkadaşlar, üçlü kuzen grubu gelecekmiş.
Seviyorum Allah.
Evet arkadaşlar, Osman'ın kötü sesini dinliyoruz.
Şimdi yanlışlıkla tam içine giriyormuşsun.
Vay canına.
Hepsine gir. Havalı. Havalı, havalı, seni havalı. Hadi öl artık. Garip ses çıkartma. Oo. Kaç.
Bu adam da mal gibi oynuyor ya. Birinci galiba bu adam, yok bu değil. Hadi. Hadi ya. Ya hadi.
Yeah, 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 yeah.
Hadi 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 yap işte. Yapmıyor ki.
Ne?
Adam bir atlasa sana.
Oynuyorum işte babuş. Sıkıntı mı var?
Yiyorsa lan Allah'ım lan adamı. Gaza geldi. Hadi hadi ya. Dakika oldu. Hadi lütfen. Bu adam çok pis öldürürsün. Sıra bende. Sıra bende. Ay dur bekle.
Arkadaşlar buradan rahat görmediğinizi hissettiğim için kamerayı alacağım.
Evet.
Evet işte böyle.
Beni de göster bir kere bakayım. Evet arkadaşlar şu an gotacıların görün. Ama dur ben Joker yapayım. Tamam göster kapı oyunu bakayım. Oyunu göster. Herkese bağış yapıyorum.
Öldü evet. Ben en fazla yedi bin dört yüz seksen iki attım. Ay doksan iki pardon. Bu ellere bakın. Düzeneğimiz.
Ama bak senin daha demin ki.
Burada da çöplerimiz.
Yapma. Yapma yapma. Hayır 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 hayır. Lan hayır.
E bu arada kazanan ne var?
Bilmiyorum.
Ben boş yere mi büyüdüm o kadar?
Evet. Oyunu göstersene. Bu Joker bana iyi yaramadı.
Joker var.
İyi o. Evet.
Evet. Arkadaşlar bir günde sürprizimiz var. Aklıma çok iyi fikirler geldi.
Osman yapma.
Hayır. Bu sefer bilgisayar dışında.
Ya.
Bu da sürpriz olarak kalsın.
Bu karakterin adı ne?
İyi o. Zaten gösterseniz.
I O böyle bir karakter yani. Link. Bunu alabilirsiniz. Yorumları yazın. Bu I O linki güzel mi? Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz.
Harbi mi?
Evet, öldün tabii ki de.
Başka bir yere bakıyorum da.
Nereye?
Gözüme.
Dışarıda kız. Öleceksin sen, söyleyeyim sana.
Ölmeyeceğim lan. Ben de büyük olacağım lan. Arkadaşlar şu an durduracağım.
Evet, şu an durduracak, birazdan yine duracak. Evet arkadaşlar, yine geldik. Oğlum hayırdır, reddet.
Yani ya çıkmıyor ki. Hayır, hayır.
Evet evet.
Hayır. Ölmek istemiyorum bundan sonra. Elim gözüküyor ha. Doğru diyor, göster.
Arkadaşlar o kadar like gelirse o kadar çek çekeriz.
Evet. Ama buraya gelirsem tabii. Allah kahretsin. Yapma lan. Ulan yapma.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Yazın ki yarın hangi video gelecek tahmin edin. Tahmin edene sürprizimiz var.
Vallahi ben kimseye yapmam.
Deprem oluyor.
Arkadaşlar bin abone olursak güzel şeyler yapıyorum. Ölürsem zaten videoyu kapatacağım. Bitireceğim. O zaman kazanalım. Öldüm. Kazanan Seyit.
Evet arkadaşlar.
Neyse. Evet arkadaşlar, lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşürüz ve bay bay.